Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Çok güzel bir dizi ekranlarımıza gelmiş oluyor. Başrolünde tabii ki çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz Rabia Soytürk. Yepyeni bir diziyle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Partneri de oldukça yakışıklı ve sorumluluklarıyla yine herkesi başına toplayacaktır. Sizler için yepyeni bir dizi ekranlarımıza gelmiş oluyor. Rabia Soytürk başarılı oyuncu olmakla yanaşı herkes tarafından çok seviliyor ve dizilerinde reytinglerde birinci yere kadar yükselmeyi başarmış oluyor. Veda mektubu çok yakın zamanlarda ekranlarımıza gelmiş olacak. Ben de sizler için kamera arkası ve çekimlerden gelen müthiş kareleri sizler için paylaşmış oldum. Hoşça